Değerli adaylar, Psikoloji Tezli Tezsiz Yüksek Lisans Programı'na ön başvurularımız 22 Haziran günü başlamış olup 15 Eylül tarihine kadar devam edecektir. Başvuruları online olarak yapabileceğiniz panele üniversitemiz web sitesinden ulaşabilirsiniz. Tezli Yüksek Lisans Programı'na kaydolmak isteyen adayların yurt içi veya yurt dışı denkliği olan bir üniversitenin herhangi bir bölümünde 4 yıllık lisans programını tamamlamış olması ve ALES'ten en az 55 alması gerekmektedir. Tezli yüksek lisans programımızın kontenjanı 15'tir. Bu kontenjanın 5'i Çağ Üniversitesi lisans mezunu olan öğrencilerimize ayrılmıştır. Tezsiz yüksek lisans programına kaydolmak isteyen öğrenciler de yurt içi veya yurt dışı denkliği olan bir üniversitenin herhangi bir bölümünde 4 yıllık lisans programını tamamlamış ve lisans genel not ortalaması ise 4 üzerinden en az 2 olması gerekmektedir. Tezsiz programımızın 30 kontenjanı bulunmaktadır. Bunun 10'u Çağ Üniversitesi lisans mezunu olan öğrencilerimize ayrılmıştır. Yüksek lisans programlarımızda önemli burs olanakları da sağlanmaktadır. Geçerli olan ALES puanlarından herhangi birinden 60 ila 65 arasında %25, 65 ila 80 arasında %50, 80 ve üzeri puanlarda %75 burs imkanı sağlanmaktadır. Çağ Üniversitesi lisans mezunu olan öğrencilerimize %50 burs olanağı bulunmaktadır. Yüksek lisansa kabul edilen öğrencilerimizden ALES puanı en yüksek 2 öğrenciye ise %100 tam burs olanağı sağlanacaktır. Ayrıca üniversitemizin şehir merkezlerine gidiş dönüş için ücretsiz servis imkanı da bulunmaktadır. 2020-2021 güz dönemi eğitim öğretim tamamen uzaktan yapılacaktır. Psikoloji Yüksek Lisans programımızın ders günleri Cuma 16-22 saatler arasında, Cumartesi 09-16.30 saatler arasında yapılmaktadır. Psikoloji tezli yüksek lisans programımıza alan dışı kayıt hakkı kazanan öğrenciler tek dönem ve 4 dersi içeren bilimsel hazırlık programına katılmak zorundadırlar. Tezli programda 7 ders ve 1 seminer çalışmasını başarıyla tamamlayan ve genel not ortalaması 4 üzerinden en az 2 olan öğrenciler tez dönemine geçme hakkı kazanmaktadır. Sınav sonucunda tezi başarılı bulunan öğrencilere psikoloji dalında tezli yüksek lisans diploması verilecektir. Psikoloji tezsiz yüksek lisans programına alan dışında kayıt hakkı kazanan öğrenciler tek dönem ve 4 ders içeren bilimsel hazırlık programına katılmak zorundadırlar. Ek olarak 10 ders ve bir dönem projesini çalışmasını başarıyla tamamlayan ve genel not ortalaması 4 üzerinden en az 2 olan psikoloji dalı öğrencilere de psikoloji dalında tezsiz yüksek lisans diploması verilecektir.
Yüksek lisansı tamamlayan öğrenciler devlet, özel sektörde veya sivil toplum örgütlerinde uygun alanlarda görev yapabilmektedirler. Öğrenciler isterlerse doktora programına da devam edebilmektedir. Yüksek lisans programında uzman kadrosuyla öğrencilerine farklılıklar yaratan kaliteli bir eğitim için Çağ'da buluşmak üzere. Hoşça kalın.